Oo, bu çizgi film ne kadar da güzelmiş. Ben bu çizgi filmi çok sevdim ama biraz da sıkıcı gelmeye başladı. Neyse değiştireyim bari. Aa, haber varmış burada da. Acaba ne anlatıyor? Herhalde birisi böyle yapılmaz diyor. Herhalde öyle bir şey. Neyse. Ben bari diğer kanala geçeyim. Bu biraz sıkıcı geldi. Herhalde babam izlemiş ondan kalmış. Aa, kayak yapıyorlar burada da. Çok değişik. Oradan herhalde böyle rampaya gidiyor. Oo, Noodle. Yeni çıkmış Noodle. Değiştireyim bari.
Merhabalar. Bugün size kek yapımını göstereceğim. Öncelikle bir kase alın. İçine istediğiniz malzemeyi atın ve 2 gramlık yani 2 tane yumurta atın. Ondan sonra ocakta bekletin ve kekiniz hazır olmuştur.
Aa, hatırladım. Bugün babamın doğum günüydü. Ben de onu hemen verilmiş kek tarifinden yapmalıyım. Hızlıca gitmeliyim. Babam her an işten gelebilir. Bilmiyorum saatini. Acaba babam neyi seviyordu? Çilekli mi? Muzlu mu? Yoksa yaban mersinli mi? Aa, ne seviyordu acaba? Unuttum. Ay doğru ya. Çikolatalı seviyordu. Ben de hemen çikolatalı kek yapmalıyım. İlk olarak bunu alıyordum. Ondan sonra çikolata katıyordum. Tamam. Ondan sonra şeker. Oh, koydum koydum. Çok tatlı olsun diye biraz fazla atmış olabilirim ama olsun, yumurta bir de. 2 tane yumurta. Tamam, ocakta bekletin diyordu. Tamam. Ya herhalde 2 tane yumurtaydı. Tam hatırlamıyorum. Herhalde öyle bir şeydi. Aa doğru ya, annem hep yaparken ben ona bakıyorum. Böyle hem 2 tane yumurta atıyor. Ben anneme niye diye sorunca o bana açıklıyordu. Tamam, şimdi ben bunu ocağa koyayım. Birazdan oluverir. Heh, kek oldu şimdi. Neyse ben şimdi üstümü giymeye gideyim. Na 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 na. Tamam, şimdi asansörle ikinci kata çıkacağım. Tamam, asansörle ikinci kata geldim. Tamam, bir tane şu kıyafetimi giyeyim. Tamam, şimdi tekrar gideyim.
Tamam, birinci kata tekrar geldim. Şimdi ben gideyim. Oo, pastanın şeyleri de yanmış. Herhalde yakmıştım. Tamam. Şimdi masaya koymam lazım. Şöyle tabağı koyayım şuraya. Babamın önüne koyacağım pastayı. Buraya ya da ortaya mı koysam? Ortaya koyayım bence. Daha iyi olur. Şimdi babam hangi içeceği seviyordu? Herhalde kolaydı. Evet, kolaydı. Ben bir tane bardak alıp kolayı doldurayım. Oh, güzel kola. Gazlı gazlı. Sever babam. Tamam. Şimdi bana da bir tane içecek koyalım. Ne seviyordum ben? Bunu seviyordum. Tamam, bir tane de bundan doldurayım şuraya. Tamam, mavi gazoz. Bu dili mi mavi yapıyor ya? Ben bunu çok seviyorum. Şuraya da kendiminkini koyayım. Oo, çok güzel oldu vallahi. Biraz daha süslesem mi? Ama ne koyacağımı bilemiyorum. Tık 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 tık. Aa, babam gelmiş olmalı. Hemen kapıya bakmalıyım. Koştum koştum koştum. Hemen babama bakmalıyım. Çıkırt çıkırt çıkırt. Gideyim bari.
Aa, merhaba kızım.
Merhaba baba. Mutfağa gelir misin? Tamam. Sana bir şey yaptım da mutfakta ellerini yıkasan. Tamam kızım. Baba, ben önden gitsem.
Tamam kızım. Ama neden böyle aceleci davrandığını hiç anlamıyorum doğrusu.
Baba, bir şey yok. Gel gel. Sen burada ellerini yıka. Ben de bir şeye bakayım. Tamam. Ay, bakayım eksik var mı? Yok, tamam. <laughs> Ben de ellerimi yıkayayım bari. Tamam. Doğum günün kutlu olsun babacığım.
Teşekkür ederim güzel kızım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum babacığım. Canım babam benim. Hadi gel babacığım, pasta yiyelim. Tamam kızım. Üfleyeyim mi? Evet. Doğum günün kutlu olsun baba. Bu arada hangi yaşa girdin?
Ben 39 oldum kızım.
Oo, bayağı büyümüşsün baba. Ben yiyebilir miyim pastayı? Sen de ye baba. Tamam.
Ben diyeyim. Ay, ben hepsini bitirdim ama olsun, çok tatlı. Sana gazoz koydum baba. Kola en sevdiğin.
Aa, sen kendine mi koydun kızım?
Ya ben de kendime mavi içecek koydum. Sonra dilime bakarsın mavi almış mı? Tamam kızım. Oo, çok güzelmiş gazoz. Çok sevdim kolayı. Zaten baba sen her zaman içiyordun. Ben senin doğum günün oldu diye en sevdiğin içeceğini koydum. Tamam kızım, şurada kalsın. Neyse elinde dursun. Baba ben pastayı nasıl yaptım biliyor musun? Hayır kızım, nasıl yaptın? İnternette gördüm, televizyon izliyordum. Pasta tarifi verdi amca. Ben de yaptım ona göre.
Aa, aferin sana kızım.
Teşekkürler baba. Oh, benimki de çok güzel ya. Çok iyi geldi baba. Serinledim. Bu arada tekrar tekrar ama tekrar doğum günün kutlu olsun canım babam benim. Canım kızım benim.